Merhaba arkadaşlar. İkinci ünitemize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde Anadolu uygarlıkları ile başlayacağız. Arkadaşlar Anadolu'da önemli belli başlı uygarlıklarımız vardır. Özellikle Hititler, Urartular, Frigyalılar, İyonyalılar ve Lidyalılar arkadaşlar bizim Anadolu'daki en önemli uygarlıklarımızdandır. Bunlara bakacağız bu dersimizde. Arkadaşlar Anadolu'da ilk bilinen uygarlık Hattililerdir arkadaşlar. Hititlerin babaları, ataları olduğu söylenmektedir. Hititler de Hatitlerin devamıdır arkadaşlar. Anadolu'da büyük bir uygarlık kurdukları bilinmektedir. Fakat kurulan bu uygarlık hakkında kesin bilgi elde edemiyoruz arkadaşlar. Çünkü kaynaklar yetersiz. En önemli bilgileri ise Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle 1935'te Alacahöyük'te yapılan kazılar sonrası Çorum bölgesinde elde edilen kazılar sonrası ulaşılabilmiş. Kazıdan çıkarılan birçok eserin Anadolu'nun farklı yerlerinde de ortaya çıkarılması egemenlik alanlarının sahasının çok geniş olduğunu bize göstermektedir. Hattiler daha sonra Hititler ile kaynaşarak kültürlerin devamını arkadaşlar sağlamışlardır. Hititler en önemli uygarlığımız arkadaşlar. Milattan önce 1700 ile milattan önce 700 yıllar arasında yaşamışlardır. Kafkaslardan Orta Anadolu'ya göç ederek arkadaşlar Kızılırmak çevresinde, yani İç Anadolu çevresinde, Orta Anadolu çevresinde yerleşmişler. Önceleri küçük bağımsız şehir devletleri iken zamanla arkadaşlar güçlü bir merkezi krallık haline geleceklerdir. Birinci Hattuşili bu krallıkları birleştirerek, yani Anadolu'da bu Hititlerin kurmuş olduğu şehir devletlerini, küçük küçük şehir krallıklarını birleştirerek arkadaşlar feodal krallıkları başkent Hattuşaş olan Hititleri, Hitit devletini kuruyor arkadaşlar. Mısır devleti ile arkadaşlar Kuzey Suriye toprakları için mücadele ettiklerini biliyoruz. Yaşanan bu mücadele sonrası herhangi bir şekilde iki devlet de birbirine karşı üstünlük kuramadı ve yapılan Kadeş Savaşı'nı iki tarafta birbirine karşı üstünlük kuramayınca arkadaşlar her iki devlet arasında tarihte de bilinen ilk antlaşma olan Kadeş Barış Antlaşması imzalandı. Arkadaşlar Hititler Anadolu içerisinde yaşayan diğer toplumların da tanrılarına inanıyorlardı. Yani çok tanrılı bir anlayış vardı. Özellikle çevre uygarlıklarının tanrılarına da inandıklarından bizler Hititlere 1000 tanrı ile arkadaşlar demişiz.
Arkadaşlar Hitit krallarına Tabarna veya Labarna denilmiştir. Hitit kralları aynı zamanda rahip, yargıç ve başkomutan sıfatına sahiplerdi arkadaşlar. Bu da teokrasinin veya monarşinin gözüktüğünü ne yapabilir arkadaşlar? Bize gösterebilir. Bir önceki ders videomuzda teokrasi yönetimi anlayışına ve monarşiye bakmıştık arkadaşlar. Teokrasi dine dayalı idi. Dine dayalı idi. Burada rahiplik dinsel gösterge, krallık olmaları, kral olmaları da arkadaşlar monarşi, tek kişinin egemen olduğu anlayışı bize göstermekteydi. Hitit kraliçelerine arkadaşlar Tavananna denilmekte idi. Özellikle Tavanannaların bir takım siyasi yetkileri de olacak arkadaşlar. Onlara da dikkat edelim. Arkadaşlar Hititlerde kralın yetkisini kısıtlayan bir meclis var. Bu meclise Pankuş Meclisi denilmektedir. Pankuş adını taşıyan bir meclisleri var. Arkadaşlar bu meclis soylulardan oluşuyor ve gerektiğinde kral ve kraliçeyi bile yargılama hakkına sahip. O yüzden Pankuş Meclisi'nin varlığı arkadaşlar Hitit krallarının yetkilerini kısıtlayan önemli bir husus olarak ele alınmaktadır. Kraldan sonra en yetkili kişi olan arkadaşlar Tavananna gerektiğinde Pankuş Meclisi'ne başkanlık edip elçi kabul edebilmekte. Bu da Tavananlara siyasi hakkın verildiğini arkadaşlar göstermektedir. Size şöyle örnek bir soru sormak istiyorum. Soruda arkadaşlar özellikle işte Tavanannaların Pankuş Meclisi'ne başkanlık edip elçi kabul etmeleri siyasi haklarının göstergesidir. Şöyle bir soru sorsalar, Hititlerde kadınlar yönetime katılmıştır veya siyasi hak elde etmiştir. Doğal olarak Tavananna'nın Pankuş Meclisi'ni açıp elçi kabul etmesini tüm kadınların gerçekleştirilmiş bir veya tüm kadınlara verilmiş bir hak gibi düşünebilirsin. Sorunun köküne veya soruda bize sorulmak istenen ifadeye dikkat etmeniz lazım. Hititlerde kadınlara siyasi haklar verilmiştir denilirse yanlış. Çünkü Tavananna bir kadın değil, bir kraliçedir arkadaşlar. Sıradan biri değildir. Eğer kadınlara yönetimde bir takım siyasi haklar verildiğini aramak istiyorsan soruda halkın geneline herkese verilmesi gerekiyor. Tüm kadınlara verilmesi gerekiyor. Bu ifadeleri dikkat edelim. Arkadaşlar çivi yazısını ve Sümerlerin icat etmiş olduğu çivi yazısını, Mısırların icat etmiş olduğu hieroglif yazısını kullanmışlardır. Aynı zamanda arkadaşlar Hititlerde anal adı verilen günlükler, yıllıklar var arkadaşlar. Tarihi olaylarını bunda topluyorlar. Fakat tanrılarına yazıyorlar arkadaşlar. Günü gününe yazılan eser de diyebiliriz anallara, yıllıklarına. Tanrılarına hesap verme duygusu, düşüncesiyle yazdıkları için. Bu yüzden arkadaşlar yalan yanlış bilgiler aktarmamışlar, yalan yanlış ifadelerde bulunmamışlardır. Biz de bu durumu objektif davranmalarını, tarafsız davranmalarını arkadaşlar demişiz ki bu yüzden dolayı bu yıllıklar tarafsız tarih yazıcının ilk örnekleri olarak da kabul edilmektedir ifadesini arkadaşlar söylemiş oluyoruz. Sağ tarafta da Hitit Tanrı heykeli arkadaşlar bize gösterilmektedir.
Arkadaşlar Mezopotamya uygarlıklarının kanunlarından yararlanarak Anadolu'nun ilk kanunlarını yapıyorlardı. Mezopotamya uygarlıklarında Sümerlerin Urgakina kanunlarını çıkarttığını, Babil hükümdarı Hammurabi'nin bu Urgakina kanunlarını örnek alarak Hammurabi yasalarını ortaya çıkarttığını biliyoruz. Anadolu'da da arkadaşlar Mezopotamya'da yaşanan bu uygarlıkların kanunları ele alınarak Anadolu'nun ilk kanunlarını Hititler ortaya koymuştur. İlk medeni kanunu hazırlıyorlar arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz lazım. Medeni kanun nedir? Buna da sorularda dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Ailesel olaylara, evlenmeye, boşanmaya, miras gibi davalar arkadaşlar medeni hukuk bakar. Ceza hukukuyla bunu karıştırmayın soru içerisinde. Arkadaşlar cezalar daha insancıl. Özellikle Hammurabi yasalarının göze göze, göze göz, dişe diş olduğunu biliyorsunuz. Bu yüzden ölümcül değil, işkence mantığı yerine daha çok tazminat ağırlıklı. Yani suçun bedelinin ödenmesi takdirinde suç, dava bir şekilde arkadaşlar cezası indirime uğramış. Kanunları genellikle medeni kanun, ceza hukuku ve mülkiyet hakkı gibi konuları içermektedir. Bir de arkadaşlar Kral Telepuniş var. Telepuni bu ilk veraset yasasını oluşturuyor arkadaşlar. Tahta ölümünden sonra kimin geçeceğini karara bağlamış ve oğullarımdan birisi geçsin diye arkadaşlar bir ifadede bulunmuş. Güneş kursu, Yazılı Kaya, İvriz kabartmalar Hititlerden kalma en önemli sanat eserleridir. Ege göçleri sonrası arkadaşlar parçalanarak şehir devletleri haline gelmişler ve en son arkadaşlar Mezopotamya'da İran bölgesinde hüküm süren Persler Hititlere son vermektedir. Gelelim Frigyalılar arkadaşlar. Frigyalılar da Ankara çevresinde arkadaşlar günümüzdeki Polatlı bölgesinde kurulmuşlardır. Başkentleri arkadaşlar Gordion'dur, kurucusu Gordios'tur. En önemli kralları eşek kulaklı Midas'tır arkadaşlar. Bunu unutmayın. En önemli krallarının Midas olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Özellikle Midas'ın trajedik bir son yaşadığını ve intihar ederek hayatına son verdiği söylenmektedir. Kendisini çirkin olarak nitelendirmektedir. Orta Anadolu'da yaşamışlardır arkadaşlar. Temel geçim kaynakları hayvancılık ve tarımdır arkadaşlar. Bu yüzden hukuk anlayışları ve dinsel anlayışlarını etkilemiştir ekonomik uğraşları. Mesela Friglerde bilerek, isteyerek öküz kesmek ve saban kırmanın cezası direkt idam arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu durum üretim araçlarını yani tarım unsurlarını koruduklarını ve üretimin devamlılığını sağlamaya çalıştıklarını bize gösterir. En önemli tanrıları olan bereket tanrıçası Kibele'dir arkadaşlar. Ana tanrıçaları kabul edilmiştir. Bu da üretici bir toplum yapısına sahip olduklarını bize göstermektedir. Mesela Frigyalılar ile Frigler ile ilgili soru sürekli bu ekonomik uğraşlarla ilgili soru gelmektedir. Arkadaşlar özellikle öküz kesmenin ve saban kırmanın cezasının idam olması direkt tarımsal üretim yaptıklarını bize göstermektedir.
Buna dikkat etmeniz lazım. Tapetes adı verilen halı kilim dokuyacaklar. Özellikle bu halı kilimlerde ne gerekiyor arkadaşlar? Yün gerekiyor. Bu yünü nereden elde ederler? Hayvanlardan elde edebilmektelerdir. Bu durumda hayvancılık yaptığını da bize göstermektedir mesela. Bu ifadelere dikkat etmeniz gerekiyor. Yani öküz kesmek ve saban kesmeyin cezası idamdır maddesini bize verirse tarım yapıldığını çıkartırım. Tapetes adı verilen kilim dokuduklarını söylerse kilimde yün ip gerekiyor. Bunu nereden sağlıyorum? Hayvanlardan. Bu da hayvancılığın da burada olduğunu bize ne yapar arkadaşlar? Göstermektedir. Dünya tarihinde ilk defa hayvan hikayelerine Friklerde, yani fabul örneğine Frigyalılarda rastlanmış arkadaşlar. Maden işlemeciliği, ağaç oymacılığında, dokumacılıkta ve mimaride gelişiyorlar arkadaşlar. Tapetes adı verilen ilk kilimleri dokuduklarını biliyoruz. Fibula adı verilen arkadaşlar ilk çengelli iğneyi de icat etmişlerdir. Özellikle Kafkasya'dan Anadolu'ya gelen Kimerler tarafından, Kimer uygarlığı tarafından da arkadaşlar yıkılmışlardır. Urartular arkadaşlar, Urartuların da bulunduğu bölge Urartuların şekil veya yaşam unsurlarını etkileyecektir arkadaşlar. Doğu Anadolu'ya geçen Hurriler tarafından kuruluyor arkadaşlar. Başkentleri Tuşba'dır. Günümüzdeki Van bölgesidir arkadaşlar. Özellikle sürekli Asurlarla mücadele ediyorlar ve Asur saldırılarına maruz kalıyorlar. Arkadaşlar Asur saldırılarına sürekli maruz kaldıkları için bu durum Urartularda mesela maden sanatını, kale savunma mimari sanatını geliştirecektir. Özellikle bu durum arkadaşlar doğal olarak Asurların saldırılarına maruz kalmaları Van ve çevresinde tahribatların yaşanmasına neden olmuştur. Asur saldırılarına karşı kaleler inşa etmişlerdir. Kendilerini savunmuşlardır. Ve en önemli tanrılar arkadaşlar savaş tanrısı olan Haldi idi. Urartular taş işlemeciliğinde, kaya oymacılığında, sulama kanalı ve kabartma sanatında gelişiyorlardı. Kale yaptıkları için doğal olarak taş işlemeciliği gelişir arkadaşlar. Savunma mantığından kaya oymacılığı. Sulama kanalı varsa neyi gösteriyordu arkadaşlar? Bir önceki derslerimizde bunlara bakmıştık. Sulama kanalı varsa orada tarım yapıldığını bize ne yapar? Gösterir. Temel geçim kaynakları ise arkadaşlar hayvancılık ve tarımdı. Van Kalesi'ni inşa edip yanına su kanalları ve su bentleri yapmışlar. Hatta Urartular zamanında yapılan Şahmaran kanalı günümüzde hala arkadaşlar kullanılmaya devam etmektedir. Sulama kanalının olduğu yerde tarımsal üretim vardır dedik. Medler tarafından da arkadaşlar yıkıldıklarını söyleyebiliriz. Özellikle bulundukları bölgenin dağlık engebeli olması da Urartuların kalede veya savunma alanında gelişmelerini arkadaşlar etki etmiş olacaktır.
Gelelim Lidyalılar arkadaşlar. Lidyalar da bizim için önemli. Kurucuları Giges idi. Başkentleri Sardes veya Sart, günümüzde Manisa'dır arkadaşlar. Bunlar da kara koloniciliğinde ilerlemişlerdir ve dünya tarihine bir buluşları vardır arkadaşlar. İlk defa parayı icat etmişlerdir. Paranın varlığıyla birlikte arkadaşlar takas usulü doğal olarak sona ermiştir diyebiliriz. Bu durum ticarette takas usulünü sonlandırıp kolaylık ve süreklilik sağladığını arkadaşlar bize göstermektedir. Ordularında paralı askerliğe yer veriyorlar arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bir uygarlık ordularına paralı askerliğe yer vermişse burada vatan sevgisi olmadığı yorumu rahatlıkla yapılabilir. Arkadaşlar Lidyalıların ordularına aldıkları askerlerin maaşlarının ödenmesi için parayı icat ettikleri de günümüzde tahmin edilmektedir. İyonyalılara bakalım arkadaşlar. İzmir ve Büyük Menderes Nehri'nin Ege Denizi'ne döküldüğü yere İonya denilmiştir arkadaşlar. Büyük Menderes İzmir çevresinde kurulmuşlardır. Mora'yı istila eden Dorların baskısından kaçıp Akalar tarafından kurulan şehir devletidir arkadaşlar. Özellikle şehir devletleri şeklinde örgütlenmenin olduğu yerde biz merkezi otorite yoktur diyorduk. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. En önemli şehirleri Efes, Milet, Foça ve İzmir'dir arkadaşlar. Ve ilk defa deniz koloniciliğini başlatıyorlar arkadaşlar. Bu önemliydi. Asurlar için kara koloniciliğinin lideri, İyonyalılar için ise deniz koloniciliğinin liderliğini yaptıkları söylenebilmektedir. Fakat kolonilerine farklı bir bakışları var arkadaşlar. Kolonilerini vatanları gibi görüyorlar. Bu yüzden bu elde etmiş oldukları topraklara uzun süre egemen oluyorlar arkadaşlar veya bölgedeki kalıcılıkları artmış oluyor. Kolonicilik ne demekmiş? Biraz da buna bakalım arkadaşlar. Bir uygarlığın ülkeleri dışında ele geçirilen toprakları kendilerine bağlayarak, bazen de kendi vatandaşlarını o bölgeye yerleştirerek genellikle ticari faaliyetlerde kullanmak amacıyla oluşturulan idarelere koloni denir. Yani günümüzdeki sömürgeciliğin biraz daha yumuşatılmış hali denebilir. Bu kolonilerin arkadaşlar devlet idaresinde aktif olarak kullanılmasına da kolonicilik denilmektedir. İki türlüsü vardı. Kara ve deniz koloniciliği. Arkadaşlar kara koloniciliğinde Asurlar zirvede idi. Deniz koloniciliğinde ise İyonyalılar zirvede idi. Arkadaşlar İyonların kurduğu toprakların verimli olması, Asya'dan gelen ticaret yollarının bitiş noktasında olması, uygun iklim koşulları, deniz ticaretinde ileri gitmeleri ve siyasal baskının olmaması, özgür düşünce ortamının gelişmesine de bu da doğal olarak arkadaşlar ilk çağın Rönesans dönemi olarak adlandırılan bilimsel gelişmelerin yaşanmasına yol açtığını söyleyebiliriz.
Arkadaşlar bir uygarlıkta ticaret varsa, aynı zamanda ticaretle birlikte o topluluk, o bölge zenginleşiyorsa ve denize kıyısı varsa ve şehir devletleri şeklinde yönetildiğinden kaynaklı olarak siyasi baskı yoksa, özgür düşünce gelişmişse, dolayısıyla arkadaşlar bu bölgede pozitif bilim gelişmiştir. İyonyalılar kolonicilik faaliyetlerinde bulunuyorlar, zenginleşmişler, ticaret faaliyetleri var. Kıyı kentte oldukları için sürekli deniz aşırı ülkelere gidebiliyorlar. Bu da özellikle bilimsel açıdan katkı sağlayacak farklı görüşlere yer verebilecekler. Ve arkadaşlar siyasi olarak baskının olmaması, yani şehir devletleri şeklinde örgütlenmelerinden kaynaklı olarak özgür düşünce de gelişince İyonyalılarda pozitif bilim gelişmiştir. Mesela Thales, Herodot, Hipokrat, Pisagor gibi önemli bilimsel çalışmalar yapan bilim adamları vardır. Fenike alfabesini geliştirdiklerini ve buna katkı sağladıklarını biliyoruz. İlyada ve Odese destanları en önemli destanlarıdır arkadaşlar. Saray ve tapınak mimarisinde gelişiyorlar. İki tane önemli eserleri var, unutmayın. Çünkü özellikle Büyük İskender İmparatorluğu'nun parçalanması sonrası Anadolu'da kurulan Bergama Krallığı vardı. Bunların da bir takım yapmış olduğu mimari çalışmalar var. Sürekli ÖSYM onlarla ilgili soru sorabiliyor. Efes'te Artemis Tapınağı ve Didim'de Apollon Tapınağı arkadaşlar İyonyalara ait önemli eserdir. Bunları Yunanlarla da karıştırmayın bu eserleri yapanları. Mimaride İyon düzeni denilen arkadaşlar kavram tekniğini kullanmışlar ve oluşturduklarını biliyoruz. Gelelim Mısır uygarlığı arkadaşlar. Bizim için önemli bir uygarlık. Nil Nehri etrafında örgütlenen uygarlık arkadaşlar. Hem Kızıldeniz'e bağlantıları var, hem Nil Nehri etrafında örgütlenmişlerdir. Hem de Akdeniz arkadaşlar konumu vardır. Nil Nehri etrafında örgütlenmiş bir uygarlıktır arkadaşlar. Gördüğünüz bu nehir etrafında örgütlenmişlerdir arkadaşlar. Su etrafı ve su kanalları çevresinde oldukları için direkt ben bu bölge için tarımsal üretimde bulunduklarını söyleyebilirim. Nom adı verilen şehir devletleri şeklinde örgütleniyorlar arkadaşlar. Doğal olarak siyasi birliğin olmadığından bahsedilebilir. Fakat Kral Menes arkadaşlar bu Nom adı verilen Mısır şehir devletlerini birleştirerek siyasi birliği daha sonra ele alıyor. Arkadaşlar Mısır'ın etrafının çöllerle kaplı olması kendisine has bir uygarlık olmasında etkilidir. Çünkü çölü aşmak zordur. O yüzden çevre uygarlıklarla iletişime, etkileşime girememiştir. Bu yüzden kendine has bir uygarlık oluşturmuştur. Etkileşime kapalı idi. Arkadaşlar Mısır'da başa geçen krallar Tanrı'nın oğlu olarak kabul edilip Firavun unvanını almışlardı. Firavun adı verilen Tanrı krallar tarafından yönetilmeleri teokrasi ve monarşi anlayışına sahip olduklarını bize gösterecektir arkadaşlar. Özellikle Firavun adı verilen Tanrı krallar tarafından yönetilmeleri teokrasi ve monarşi anlayışına sahip olduklarını bize göstermektedir. Buna da dikkat edelim sevgili arkadaşlar.
Tanrısal durum teokrasiyi gösterecek. Krallık tarafından yönetilmeleri de monarşiyi bize göstermektedir. Ve aynı zamanda arkadaşlar firavunlar ülkelerini, bulundukları bölgeyi Tanrı adına yönettikleri için özellikle siyasi olarak çok güçlülerdir. Bunu da uygulamışlardır. İlerleyen derslerde tekrar etmiş olacağız. Arkadaşlar Mısır uygarlığında firavunlar Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi konumundaydı. Bu yüzden firavunların ağzından çıkan her söz bir emir olarak uygulanıyordu. Yani firavunların ağzından çıkan bir söz doğal olarak Tanrı'nın ağzından çıkan bir söz idi. Bu durum Mısır uygarlığında arkadaşlar firavunların emirlerinin bir sözlü hukuk unsuruna dönüşmesine neden olmuştur. ÖSYM bunu da çok soruyor. Arkadaşlar Mısır'da yazılı hukuk gelişmiyorsa bunun temel sebebi firavunlardır. Çünkü firavunların ağzından çıkan her söz Tanrı'nın sözü idi. Bu yüzden bunların, yani firavunların arkadaşlar emirleri bir sözlü hukuktu. Bundan kaynaklı olarak Mısır uygarlığında yazılı hukuk gelişmemiş, sözlü hukuk gelişmiş idi. Arkadaşlar özellikle Hititler döneminde biliyorduk, Suriye bölgesi için Mısır ile Hititler mücadele etmişler ama birbirlerine karşı üstünlük elde edememişler. Sağ tarafta da Kadeş Savaşı'nı tasvir etmiş arkadaşlar ve bunun sonucunda Kadeş Barış Antlaşması imzalanmış idi. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar hieroglif adı verilen resim yazısını kullanıyorlar. Bunu icat etmişlerdir. Sümerlerin icat etmiş oldukları çivi yazısıyla bunu karıştırmayın. Çünkü Sümerler çivi yazısını icat etmişlerdi. Mısırlar ise hieroglif adı verilen resim yazısını icat etmişlerdi. Arkadaşlar bu yazıların ise papyrus bitkisinden yapılan kağıtlara yazıyorlar idi. Eğer arkadaşlar papyrus bitkisinden yapılan kağıt varsa kağıdın icadı arkadaşlar kültür taşımacılığını bize hızlandırmakta veya arttırmakta idi. Arkadaşlar ahiret inancından dolayı ölülerini mumyalayarak gömüyorlar. Çünkü ölümden sonra tekrar yaşama inanmışlardır ahiret inancının gerekliliğinden dolayı. Bu yüzden ölülerinin cesetlerinin çürümemesi adına mumyalamaya başlamışlar. Mumyalama işlemini yaparken arkadaşlar ilaç ve sargı bezleri kullanmışlar. Tıp terim, yani tıpsal aletleri kullanmışlardır. Bu durumda özellikle eczacılığın, kimyanın veya tıp alanında gelişmelerine neden olduklarını söyleyebiliriz. Cesedin çürümemesi için ilaç ve sargı bezleri eczacılığın ve kimyanın, cesedin incelenmesi ise tıp alanında arkadaşlar gelişme sağladıklarını bize göstermektedir. Firavunlar için piramit, halk için labirent mezarlar yapmışlar. Arkadaşlar firavunlar için, yani tanrı kralları için piramit, halk için labirent mezarlar inşa ediliyor. Halk için farklı bir mezar, kral için farklı bir mezar. Bu durumda sınıfsal ayrımın olduğunu da aslında bize göstermektedir.
En önemlileri arkadaşlar Keops, Mikerinos, Kefren en önemli Mısır piramitleriydi. Firavunlar ve halk için ayrı tip mezarlar inşa etmeleri aynı zamanda Mısır'da toplumun sınıflara ayrıldığını ve mimarinin de geliştiğini bize arkadaşlar göstermektedir. Yani sınıfsal bir toplum yapısı olduğunu ve mimarinin bu dönemde Mısır'da geliştiğini bize göstermekte idi. Arkadaşlar Sphinx adı verilen kadın başlı aslan vücutlu heykeller yapmışlardır. Sphinx sürekli sorularda belki karşınıza gelebilir. Kadın başlı aslan vücutlu arkadaşlar bir heykel. Heykelcilikte neyin geliştiğini bize gösterir? Mimarinin geliştiğini gösterir. Halkın temel geçim kaynağı tarım, ticaret ve madencilik idi. Özellikle Nil Nehri üzerinde balıkçılık ve taşımacılık faaliyetlerinde bulunduklarını da biliyoruz. Arkadaşlar Nil Nehri sürekli sular altında kalıyor veya taşıyordu. Bu yüzden Mısırlar arkadaşlar gökyüzünü incelemeye çalışmışlar. İşte yaşanan bu gökyüzünü inceleme Mısır'da Nil Nehri'nin ne zaman taşacağını çözmelerine neden olmuş. Astronomi biliminden yararlanarak. Bu yüzden arkadaşlar Mısır astronomi alanında da gelişecektir. Buna da dikkat edelim. Tarımsal arazileri sular altında kalınca Nil Nehri'nden kaynaklı olarak taşmasından gökyüzünü inceleyerek Nil Nehri'nin taşmasını engellemeye çalışmışlar. Bu çalışmalar sonucunda matematik, geometri ve astronomide gelişiyorlar. Gökyüzünü inceledikleri için astronomide arkadaşlar. Özellikle bu taşan sular altında kalan arazileri hesaplayabilmek için matematik ve geometriden yararlanmışlar. Yani doğal olarak Nil Nehri'nin taşması matematik, geometri ve astronomiyi Mısırlar'da gelişmiştir. Nil Nehri'nin taşmasını engellemek adına tarımsal faaliyetlerini dönemlendirmişler. İlk dönem ekme faaliyeti, ikinci dönem biçme ve son olarak toplama diye dönemlendirerek tarım arazilerinin sular altında kalmasını engellemişlerdir. Nil Nehri'nin taşmasını engellemek adına gökyüzünü inceleyerek astronomide gelişen Mısırlar güneş yılı esaslı takvimi icat ederek arkadaşlar bir yıl 365 gün olarak hesaplamışlardır. Romalılar bu takvimi geliştirerek günümüzde miladi takvimi arkadaşlar ortaya çıkartacaklardır. Matematik alanında ondalık sayıyı bularak ilk kez 4 işlem yapmışlar. Geometri alanında pi sayısını bugünkü değerine yakın hesaplamışlardır. Romalılar bu takvimi temel alıp arkadaşlar geliştirerek miladi takvimi oluşturacaklardır. Buna da unutmayalım. Mısırlar yapılarında arkadaşlar genellikle kil toprak kullanıyorlar. Bu yüzden günümüze pek fazla kalıcı mimari eserleri gelmemiştir. Kalıcı pek fazla mimari eserleri gelmiyorsa bunun temel sebebi arkadaşlar kil toprağın bölgede varlığından ve buna yönelik mimari eserler yapmalarından kaynaklıydı.
Hint uygarlığına bakalım arkadaşlar. Milattan önce 4000 yıllarında Induj ve Ganj nehirleri etrafında örgütleniyorlar arkadaşlar. Induj ve Ganj nehirleri etrafında örgütlenmişlerdir. Nehir etrafında örgütlenme varsa veya su etrafında tarımsal üretim bahsedilebilir arkadaşlar. Doğal kaynaklara ve verimli topraklara sahip oldukları için sık sık bölge uygarlıkları tarafından istila edilmişlerdir. Racalık adı verilen prenslikler tarafından yönetiliyorlardır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Özellikle Orta Asya'dan Hindistan'a gelen Ariler var arkadaşlar. Bu Ariler kast sistemini de bölgeye getiriyorlar. Kast sistemi sınıfsal ayrımdan söz eden veya ayrımı oluşturan bir sistemdi arkadaşlar. Orta Asya'dan Hindistan'a gelen Ariler, bu bölgede Hindistan'a gelen Ariler arkadaşlar kast sistemini de doğal olarak Hindistan'a getirmişlerdir. Arkadaşlar kast sistemi neymiş ona bakalım. Kast sistemi sonrasında Hindistan'da sınıflı toplum yapısı oluşuyor. Bu sistem içerisinde dikey hareketlilik görülmemektedir. Mesela şöyle bir örnek verebilirim. Bugün bir öğrenciyiz diyelim. Yarın sınavı kazandık. Üniversiteye gittik, üniversiteyi bitirdik. Üniversiteden sonra işte memur olduk veya bulunduğumuz bölgede müdür olduk. Bizim konumumuz sürekli artıyordur. Bizim toplumumuzda dikey hareketlilik vardır. Ama Hindistan'da arkadaşlar dikey hareketlilik gözükmüyor kast sisteminde. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Köle olarak doğduysan ölene kadar köle isindir. Yani yatay hareketlilik vardır burada. Babadan oğula geçen bir meslek gruplandırması var olup sınıflar arasında da evlilik ve geçişler yasak arkadaşlar. Kast sistemi Hindistan'da milli birliğin oluşmasını arkadaşlar doğal olarak engellediğini biliyoruz. Peki kast sistemi içerisinde yer alan sınıflar nelermiş onlara bakalım. Arkadaşlar en üst bölgede olan sınıf ise Brahmanlar veya din adamlarıdır. Ardından Kshatriyalar gelir. Bunlar soylular veya askerlerdir arkadaşlar. Daha sonra Vaisyalar gelir. Bunlar tüccar ve çiftçilerdir. Sudralar gelir. Bunlar işçilerdir. En alt kademede ise arkadaşlar paryalar, köleler vardır. Bunlar ise herhangi bir kasta dahil değillerdir. Yani demek ki arkadaşlar kast sisteminde dikey hareketlilik gözükmüyor. Sınıflar arası evlilik yasak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar Ariler Veda adı verilen tabiat ve tabiat kuvvetlerine tapma esnasına dayanan dini içerikli bilgiler geliştirerek ileride Hinduizmin ortaya çıkışına neden olacak Brahmanizm ortaya çıkışını da sağlamışlardır arkadaşlar. Budizm dini Hindistan'da kast sistemine tepki olarak ortaya çıkmıştır. Eşitliği kendisine temel felsefe olarak ele alan Budizm, kast sisteminin etkisini azaltmaya çalışsa da arkadaşlar başarılı olamıyor. Özellikle Hinduizm, Brahmanizm, Budizm, Maniheizm, Taoizm ve Konfüçyüslük gibi arkadaşlar önemli dinleri vardır. Sıfır sayısı arkadaşlar ilk defa bu medeniyet tarafından kullanılmıştır. Ve dönemin matematikçileri 0-1 sayı olarak arkadaşlar kabul etmemişlerdir.
Arkadaşlar Gazneli Sultan Mahmut Hindistan'a birden fazla sefer düzenliyor arkadaşlar. Ve böylelikle İslamiyet Hindistan'a yayıyor. İslamiyet'in bölgeye yayılması arkadaşlar az da olsa kast sistemini zayıflatmıştır. Buna da dikkat edelim. Yani kast sistemi arkadaşlar Hindistan'da milli birliğin ve bütünlüğün oluşmasını da engellemiştir dersek doğru söylemiş oluruz. Arkadaşlar bugünkü ders videomuzdan bu kadarlık. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere.